Merhaba kıymetli izleyiciler, bu hafta İslami finans dünyasındaki en güncel gelişmeleri sizler için derledik. Şimdi, katılım finans ve İslami iktisat alanında öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Türkiye'de katılım bankacılığı, bankacılık sektörünün önemli bir parçası haline gelmeye devam ediyor. iki bin yirmi üç itibarıyla katılım bankaların pazar payı, toplam bankacılık sisteminin yüzde sekiz buçuğuna ulaştı. Katılım bankaların varlıkları hızla büyümekte ve iki bin yirmi beş yılına kadar sektör büyüklüğünün yüzde on beşine ulaşması hedefleniyor. Bu büyüme, hükümetin sektöre verdiği stratejik önemle ve Körfez ülkeleriyle güçlenen ilişkilerle desteklenmektedir. Katılım bankacılığı, özellikle sürdürülebilir ve insan odaklı finansal çözümler arayan yatırımcılar için cazip bir seçenek olarak öne çıkıyor.
Fitch Ratings'e göre, Türkiye'deki İslami finans sektörü hızla büyümekte. iki bin yirmi üç yılı itibarıyla doksan milyar doları aşan sektör büyüklüğünün, birkaç yıl içinde yüz milyar dolara ulaşması bekleniyor. Bu büyüme, Türkiye'nin stratejik olarak İslami finans sektörüne verdiği önemin bir yansımasıdır. Ayrıca, Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle olan ticari ilişkilerinin güçlenmesi, İslami finansman piyasasına olumlu katkı sağlamaktadır. Dubai Islamic Bank'ın Türkiye'deki dijital bankacılık sektörüne girişi de bu büyümenin önemli bir işaretidir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İslam iktisadını küresel ekonomik krizden çıkışın anahtarı olarak tanımladı. Mevcut küresel ekonomik düzenin faiz ve rant üzerine kurulu yapısının adalet ve merhametten yoksun olduğunu belirterek, İslam iktisadının insanı merkeze alan, haksız kazança izin vermeyen yapısıyla bu düzenin alternatifi olacağını vurguladı. Erdoğan'ın açıklamaları, İslam iktisadı ve finansın Türkiye'nin ekonomik krizlere karşı bir çözüm olarak sunulmasına ve ülkenin finansal bağımsızlığını güçlendirme stratejilerine işaret etmektedir. Türkiye'de katılım bankacılığı, bankacılık sektörünün önemli bir parçası haline gelmeye devam ediyor. iki bin yirmi üç itibarıyla katılım bankaların pazar payı, toplam bankacılık sisteminin yüzde sekiz buçuğuna ulaştı. Katılım bankaların varlıkları hızla büyümekte ve iki bin yirmi beş yılına kadar sektör büyüklüğünün yüzde on beşine ulaşması hedefleniyor. Bu büyüme, hükümetin sektöre verdiği stratejik önemle ve Körfez ülkeleriyle güçlenen ilişkilerle desteklenmektedir. Katılım bankacılığı, özellikle sürdürülebilir ve insan odaklı finansal çözümler arayan yatırımcılar için cazip bir seçenek olarak öne çıkıyor.
Türkiye'deki İslami finansın kökenleri Osmanlı dönemine kadar uzansa da, özellikle bin dokuz yüz seksenlerden itibaren bu alan hız kazandı. iki binli yıllardan itibaren hükümetin politikalarıyla birlikte İslami finans sektörü daha kurumsal bir yapıya kavuştu ve günümüzde stratejik öneme sahip bir sektör haline geldi. Bu bağlamda, devletin rolü ve piyasadaki düzenleyici çerçevelerle ilgili çeşitli dönüşümler yaşandı. Türkiye'de İslam iktisadı ve finans, hem hükümet politikaları hem de uluslararası ilişkiler sayesinde hızla büyümekte. Sukuk ihraçlarındaki yüksek talepler, katılım bankacılığın artan pazar payı ve İslami finansın stratejik önemi, bu sektörün gelecekteki büyüme potansiyelini açıkça ortaya koyuyor.